Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben büyükusta Alex Ipatov. Dün TATA Steel satranç turnuvası başladı. Türkiye'den Mustafa Yılmaz yarışıyor B turnuvasında. TATA Steel dünyanın en güçlü satranç turnuvalarından biridir. İki turda Mustafa 2 berabere yaptı. Yani şu ana kadar gayet sağlam bir performans. Bugün dünyanın en genç büyük ustaya karşı yarışıyordu. Abhimanyu Mishra'ya karşı ve bu maç yani beraber olarak bitti. Hadi bakalım nasıl oldu? Mustafa beyaz taşlarla oynuyordu. Mustafa at F3 oynadı. D5, D4, at F6, C4, C6. Slav savunması. Burada Mustafa at C3 oynadı. Siyahın bir süre seçeneği var. DC4 var, A6 var ve tabii ki E6, yani Meran varyantı ve Abhimanyu E6 oynadı. Beyazın bir süre seçenek var. Fil G5, Mustafa'nın oynadığı hamle, E3 var, G3 var ve yani vezir D3 bile var. Fil G5 oynadı Mustafa, DC4. Siyahın başka seçenekleri vardı. H6, at BD7, fil E7. Ama DC4 de çok teorili bir hamle. Ondan sonra beyaz E4 oynuyor. Şu piyonu geri kazanmak istiyor. Siyah şu piyonu savundu ve Mustafa E5 sürdü. Yani sanki beyaz yani siyahın atını kazanıyor. Niye? Çünkü siyah atla hiçbir yere gidemez. Niye? Çünkü vezir düşecek ve beyaz kazanacak. O yüzden siyah H6 oynamak zorunda. Şimdi beyaz şu atını alırsa kendi filini kaybedecek. O yüzden fil H4 oynadı Mustafa. Yine de beyazın tehdidi EF6. Yine de siyah atla hiçbir yere gidemez. G5 tek bir hamle. Şimdi beyaz atını alırsa yine de siyah beyazın filini geri alacak. Ama beyazın at G5 bir hamle var. Şimdi siyah geri alırsa ve tam oldu. Fil G5 ve öyle ilginç bir yani durum oldu. Siyahın bir taş daha var ama beyaz o taşı geri kazanacak önümüzdeki hamlede. Niye? Çünkü siyahın atı hiçbir yere gidemiyor. Ve yani beyazın tehdidi fil F6 almak ve tabii ki ondan sonra çift saldırı olur. Siyahın çok seçenek yok. Fil E7 oynadı siyah. Artık atla oynamak istiyor. Niye? Çünkü beyazın artık fil D8 bir hamle olmayacak. Beyaz şu atı almak zorunda. Siyah aldı, beyaz aldı, siyah aldı. Ve yani çok ilginç bir durum oldu. Bu varyantın adı Botvinnik varyantı. Çok çok dinamik bir açılış ya da varyant. Durum açık. Hem siyahın hem beyazın şahlar merkezde. Onlar nereye gidecek belli değil. Yani artık siyah için kısa rok o kadar mantıklı değil. Niye? Çünkü piyonlar kalmadı G'de ve H7'de. Bazen siyah uzun rok atıyor. Diyelim at D7, fil B7 uzun rok.
Ve ondan sonra bir baskısı oluyor D4'teki piyona karşı. Bazen siyah C5'de sürüyor ve siyahın B7'deki fil çok aktif oluyor A8 H1 çaprazında. Yani beyaz ne istiyor aynı zamanda? Beyaz tabii ki gelişmesini devam etmek istiyor ve yani kendi şahını daha güvenli bir yere getirmek istiyor. Yani Mustafa fil E2 oynadı. Yani mantıklı bir hamle. Gelişmesini devam ediyor ve belki şu fil ondan sonra H1 A8 çaprazına geçecek. Ondan sonra belki beyaz kısa rok atmak istiyor. Niye belki? Çünkü dediğim gibi hem G'deki hem H'deki açık ve beyaz kısa rok atarsa siyahın karşı oyun için çok şanslar olur yani. Belki vezir H4, ondan sonra vezir H2 mat ya da fil B7, kale G8 ve G2'deki piyona karşı bir baskısı olur. Kim bilir yani. Ama beyazın kesinlikle biraz dikkatli olmak lazım. Bu durumda siyah at 6 oynadı. Niye at D7 oynamadı siyah ya da fil B7? Fikrim yok. Hepsi hala teori. Belki mümkün, belki mümkün değil. Ama bir şey eminim. Hem Abhimanyu hem Mustafa hala teoriyi biliyorlardı. Niye? Çünkü ikisi oyuncuların 1 saat yani 43 dakika vardı bu durumda. Siyah ne yaptı? Siyah at 6 oynadı dediğim gibi. Gelişmesini devam ediyor. Ve Mustafa A4 sürdü. Niye fil F3 oynamadı? Belki mümkündü. Yani fil C6 bir tehdit var. Siyah fil B7 oynarsa at B5 belki mümkün. Ama büyük ihtimalle siyah at B4 oynamak istiyordu. Şu piyonu destekleyecekti at B4'ten. Ve ondan sonra at D3 ya da belki at D5 fikirler olurdu siyahın. Kim bilir. Mustafa fil F3 oynamadı. A4 sürdü. A2 açmak istiyor. Mantıklı. Kendi kalesi hemen oyuna girecek. Öyle bir durum olursa. Fil B7 oynadı siyah. Hızlı oynadı. Yani sadece 10 dakika harcadı. Belki A4 hamleyi bilmiyordu Abhimanyu ya da hatırlamaya çalışıyordu. Yani emin değilim. Aldı Mustafa ve at B4. Yani tamamen karışık bir durum. Beyazın daha piyon var. Ama dediğim gibi durum açık ve beyazın şahı hala merkezde. Yani piyonlar en önemli bir şey değil böyle durumlarda. Niye siyah C5 almadı mesela?
Bakalım ne diyor burada bilgisayar. Yani at B5 diyor. Ondan sonra at D6 bir tehdidi var. Siyah fil G2 alırsa kale G1 ve yani çift saldırı oluyor. Beyaz hem şu fili saldırıyor hem şu atı saldırıyor. Ve yani fil geri giderse dediğim gibi at D6 bir şah olur. Siyah bunu yapmadı. Yani bu varyanta girmedi. Yani CB5 oynamadı. At B4 oldu. Ve Mustafa B6 sürdü. Yani fikrine %100 emin değilim ama bir fikrim var. Öncelikle siyah geri alamaz. Niye alamaz? Çünkü kale A8 şah, fil A8, vezir A4 ve sanki beyaz bir şeyler kazanıyor. Niye? Çünkü çift saldırı var. Siyah ya da filini kaybedecek ya da atını kaybedecek. Başka ne? Yani niye BC6 oynamadı Mustafa? Büyük ihtimalle A8 H1 çaprazını yani kapalı tutmaya çalışıyordu. Bence yani böyle. Bu B6 oldu ve siyah C5 oynadı. Yani filini daha aktif yapmak istiyor. Hem de bir baskı oldu D4'teki piyona karşı. Şimdi beyaz DC5 alırsa yani belki kale D8 var, belki fil G2 var. Emin değilim. Bilgisayar A5 bile diyor. Yani inanılmaz bir şey. Yani kim nereye gidiyor %100 emin değilim. Ama siyahın taşlar daha aktif. Bu kesinlikle böyle. Niye? Çünkü at aktif. Belki D3'e gelecekte zıplayabilir. Kale D8'den sonra ve şu fil B'de çok çok aktif. Yani bu çaprazında bir baskısı var. Yani beyaz mesela şimdi kısa rok atarsa çok çok tehlikeli görünüyor. Yani bir taktik mümkün olabilir siyah için. Ve aynı öyle siyah diyor ki kale D8 ve siyah kazanıyor bu durumda. Yani diyelim yani vezir A4 oynayalım. Fil C6, vezir A5. Bakalım siyah nasıl kazanıyor. Vezir H4. Yani beyazın zamanı olmuyor bu atını alabilmek için. Niye? Çünkü siyah mat etmek istiyor. Diyelim H3 ve fil G2. Ve bu kadar. Ve maç bitiyor yani. Şimdi beyaz alırsa şah ve önümüzdeki hamlede mat olur. Demek istediğim yani piyonlar satrançta en önemli şey değil ya da materyal, en önemli şey şahın güvenliği. Ve büyük ihtimalle o yüzden siyah C5 oynadı yani. Kale A7 oldu. Kale A7 B A7. Yani beyaz ne istiyor? Vezir A4 A8 bir varyant var. Şah E7, o yüzden siyah oynadı. Artık vezir A4 şahsız gelir ve aynı zamanda siyahın H8'deki kale A8'deki kareyi kontrol ediyor. DC5 aldı Mustafa. Yani vezir D6 bir tehdit var.
Kale D8. O yüzden yani gayet mantıklı bir hamle. Vezir A4. Atını saldırdı Mustafa. Yani at bir yere giderse belki C6 mümkün olacak. Ve beyaz şu fileyi kapatacak şu çaprazında. Ama siyah vezir G5 oynuyor ve diyor ki benim atım umurumda değil, alabilirsin. Ve Mustafa onu aldı ama ondan sonra berabere oluyor. Şah, şah F1, yine şah, beyazın seçeneği yok. Fil D1, aldı, aldı, aldı ve vezir E1. Yani sanki beyaz kazanıyor. Niye? Çünkü daha materyali var. Ama birkaç hamle hesaplarsak berabere. Yani fil G2 şah, beyaz almak zorunda. Vezir G4 şah, beyaz F1'e gitmek zorunda. Vezir H3, beyaz G1'e gitmek zorunda. Niye E2'ye gidemiyoruz? Çünkü mat olur. Ve yani böyle bir berabere oldu. Maç bittiğinde hem beyazın hem siyahın 1 saat 30 dakika vardı. Bence yani hepsi teoriydi onlar için. Hepsi yani evde okudular yani. Ama belki yanlışım. Böyle bir şey oldu. Dediğim gibi iki turdan sonra Mustafa'nın bir puanı var. İki berabere yaptı. Ama hala çok çok tur var. Ve Mustafa'ya başarılar diliyoruz. Ve yani görüşürüz arkadaşlar. Teşekkürler.